BTCHaber TV'den herkese selamlar. Hani uzmanların hep kullandığı bir aksilik olmazsa Bitcoin'in önü açık kalıbındaki bir aksilik lafı var ya, ne yazık ki bu hafta peş peşe bunları yaşamaya devam ettik. Yine de Tim Draper hala Bitcoin'in 250 bin dolarlık yolculuğunun devam edeceği görüşünde. Hadi kanala abone olup bildirimleri açın, fırtına gibi geçen haftayı özetleyeyim size. Haftaya 22 bin küsür dolardan giriş yapan Bitcoin günlerce olumsuz haber akışından dolayı yükselemediği gibi bir de haftanın sonuna doğru yaşanan krizlerle tamamen yönünü aşağı çevirdi ve 20 bin doların altını gördü. Buna sebep olan haberleri sıralamaya başlayalım. Hatırlayacaksınız, popüler kripto bankası Silvergate finansal sonuçlarını erteleme talebinde bulununca kripto piyasası ciddi anlamda sarsılmıştı. Son dönemde pek çok kripto şirketiyle anlaşmaları askıya alınan Silvergate Bank'ın kısa bir süre önce yeniden yapılandırma planı üzerinde çalıştığı ortaya çıkmıştı. Yapılan son açıklamaya göre Silvergate Bank'ın çatı şirketi olan Silvergate Capital Corporation bankayı tasfiye edeceğini ve operasyonları durduracağını açıkladı. Silvergate'in geleneksel finansla ilişkisi göz önüne alındığında sektör için çok kritik bir noktada olduğu ifade ediliyor. Ekonomistler kripto bankasının iflas etmesi halinde bunun düzenleyicilere kriptoyu kısmak için büyük bir bahane vereceğini belirtiyor. Kripto şirketlerinin itibari paraya olan erişimlerinin daha zor olabileceği aktarılıyor. Geleneksel finans denince akla ilk gelen yer Amerikan Merkez Bankası Fed'e çevriliyor gözler. Fed Başkanı Jerome Powell, Senato'da ve Temsilciler Meclisi Finansal Hizmetler Komitesi'nde arka arkaya yaptığı konuşmalarda kriptoları baskılayacak sinyaller verdi. Powell konuşmasında yüksek enflasyona ve güçlü olan makroekonomik verilere dikkat çekerek faiz oranlarının beklediklerinden daha fazla artırılabileceğini açıkladı. Powell'ın açıklamaları sonrası dolar endeksi yeniden yönünü yukarı çevirdi ve 105.8 seviyesine kadar yükseldi. Haliyle Bitcoin geriledi. Jerome Powell, Temsilciler Meclisi Finansal Hizmetler Komitesi'nde açıklamalarda bulundu. Fed Başkanı Jerome Powell kısa bir süre önce ABD Merkez Bankası faiz politikaları hakkında açıklamalarda bulunmuştu. Jerome Powell açıklamasında verilerin tamamı daha hızlı sıkılaştırmanın gerekli olduğunu gösteriyorsa faiz artırımlarının hızını artırmaya hazır oluruz ifadesini kullandı. Uzmanlar Fed'in 21 Mart 2023 ve 22 Mart 2023 tarihlerinde yapacağı toplantıda Fed'in gösterge faiz oranlarını 50 baz puan artıracağına dair bir yorumda bulundu. Öte yandan ekosistemin kendi içindeki haber akışı da pek iç açıcı değil. Dünyanın en popüler ve en çok işlem hacmine sahip kripto borsası Binance'in stablecoin'i BUSD tarafından da birçok olumsuz haber geldi. Diğer bir popüler kripto para borsası Coinbase attığı bir tweetle stablecoin'in listeleme standardını karşılamaması nedeniyle 13 Mart'tan itibaren Binance USD alım satımını askıya alacağını duyurdu. Coinbase'in BUSD'yi askıya alma kararı, BUSD tarafında gerçekleşen inanılmaz orandaki para çekim işlemleri, Paxos ve SEC krizi derken kripto piyasasının düşüşünü körükledi.
Bültenin başında belirttiğimiz gibi Silvergate gönüllü tasfiye sürecini başlata dursun, hali hazırda çoktan iflas bayrağını çekmiş olan bir başka kripto para borsası Mt. Gox yine olumsuz bir haber akışıyla karşımıza çıktı ve ödeme tarihlerini bir kez daha erteledi. Mt. Gox alacaklıları 2014 yılında yaşanan hack olayından bu yana kayıplarının tazmin edilmesini bekliyor. Borsa yaklaşık 142 bin Bitcoin, 143 bin Bitcoin Cash ve 505 milyon dolarlık ödeme gerçekleştirecek. Alacaklıların kayıtları için son tarih daha önce 10 Mart olarak açıklanmıştı ancak şimdi 6 Nisan'a uzatıldı. Kripto varlıkların alacaklılara dağıtım tarihi de 30 Eylül'den 31 Ekim'e ertelendi. Borsadan yapılan açıklamada erteleme kararının tüm mağdurların eksiksiz olarak başvurularını tamamlayabilmesi için alındığı ifade edildi. Kripto piyasasındaki mağduriyet bununla da sınırlı kalmadı. Türkiye'nin yerli otomobili TOGG'un ön sipariş sürecinde değişikliğe gidildiği açıklandı. TOGG kullanıcıların yoğun ilgisiyle 5 Şubat'ta başlayan ancak Türkiye'yi sarsan deprem felaketinden sonra durdurulan NFT açık artırmasının ileri bir tarihte gerçekleştirileceğini duyurdu. 5 Şubat'taki teklif verme sürecine katılan vatandaşlarsa karara tepki gösterdi. Zira vatandaşlar AVAX'ta yaşanan düşüş nedeniyle %30'a yakın zarar etti. İşte böyle. İster yurt içi olsun, ister yurt dışı, ister geleneksel finans sistemi olsun, ister kripto ekosistemi. Haberler gördüğünüz gibi pek iç açıcı değil. Haliyle Bitcoin başta olmak üzere kripto piyasası da ciddi bir düşüş yaşadı ama enseyi çok da karartmamak lazım. 19.000'i gördük evet ama düştüğümüz gibi kalkmasını da biliriz. Yeter ki kanala abone olup bildirimleri açın, kulağınızı bana verin. Haftaya yeniden görüşünceye dek hoşçakalın.